Bugün Yetim ve Öksüzler Derneği'nin iktisadi teşebbüsü olan PastaBİrr Pastanesi'ne geldik. Pasta 1 Pastanemiz nerede? Pastanemiz Hüseyin Gazi Göbeğin hemen yanında, Altındağ Belediyesi Beşikkaya Semt Pazarı'nın hemen karşısındadır. PastaBİrr Pastanemizde neler satılıyor? İlk önce imalathanede ürettiğimiz yaş pasta, kuru pasta gibi pasta çeşitlerini üretiyoruz. Ürettiklerimizi günlük olarak, taze olarak pastanemize getiriyoruz. Üretim sahipleri, yetim annelerimiz ve kızlarımız. Biz onlarla halk eğitim desteğiyle ustalarımız hem işlerini öğretiyorlar belgeli olarak hem de ürettikleri ürünleri burada satışa sunuyoruz. Pasta 1'e gelerek derneğimizin kumbaralarını alabilirsiniz. Kumbaralarımızı doldurarak yine yetim ailelerimize, çocuklarımıza destek olabilirsiniz. Sizin burada alacağınız her ürün geliri yetim çocuklarımıza, yetim ailelerimize gidiyor. İkramlarınızla yetim çocuklarımıza, ailelerimize ürettiğimiz pastaları gönderebilirsiniz.